Yuhanna birinci bölüm birden on sekizinci ayet. Evet. Evet, ben Yuhanna değilim tabii ki. Ee, bunun için Yuhanna'nın bu kitabı yazarken ne kadar dua ettiğini, ne kadar onun yüreğinde ah, Rabbi İsa Mesih'i nasıl anlatayım, nasıl onun hakkında tanıklık vereyim. Ya gerçekten evet ben gördüm. Onun yeryüzündeyken onu gördüm. Onun kucağındaydım. Onun öğretisini duydum ve öğrendim. Onun yaptığı mucizeleri gördüm. En son çarmıha gerilip öldüğünü gördüm. Çarmıhın üzerinde onları affet baba. Kendi yaptıkları gö- bilmiyorlar, anlamıyorlar. Bunları hepsini ben gördüm. Ondan sonra evet ben o güne kadar çok üzülüyordum, ağlıyordum o gün. Ondan sonra kendi söylediği gibi aha üç gün sonra dirildiğini ben gördüm. Ben gördüm. kırk gün sonra göğe alındı. Zeytin Dağı'nda onunla vedalaştım. Ama yine kendi vaat ettiği gibi Zeytin Dağı'nda vedalaştım diye vedalaşmış gibi sandım ama gerçekten Pentekost günü kutsal ruh geldi. Kutsal ruh geldikten sonra evet bilinmeyen dille dua etmeye başladım. Ama bu sadece belirtiydi. Belirti. O günden itibaren yani bu Yuhanna kitabı e, ihtiyarı olduktan sonra çok yaşlı oluyor değil mi? Yuhanna yaşlanıyor.
Seksen.
Yani yani kendisi yüz yaş gibi e, e, kadar e, yaşadı bu dünyada. E, tahmince e, yani 그 o seksen, e, doksan yaş gibi olabilir değil mi? Ya o güne kadar Yani çok eskiden gençken ya bu on iki, on iki öğrencilerden en küçüktür yaş olarak kendisi en küçüktür. Acaba en tatlı olabilirdi değil mi? En tatlı. Her zaman İsa Mesih'in kucağında. <laughs> Öyleydi en tatlı. Yani nereye gitti? Icin gibi olabilirdi. Evet, neyse. Ve şimdi yaşlı ihtiyar duruyor. seksen ya da doksan bilmiyoruz. Neyse. seksen doksan olabilirdi. Yaşlı. Yani saçları bembeyaz. Yani sakalları oluyor şey. Ya çok vücut ya da kel de olabilirdi değil mi? Kel olabilirdi. Neyse bilmiyoruz da. Şimdi ben ya çok eskiden eskiden onun yaptığı işlerini, onun sözlerini hatırlayarak onu nasıl insanlara anlatabilirim ve tanıklık verebilirim diye çok dua ederek, çok dua ederek, evet Tanrı bana yardımcı ol. Ya nasıl İsa Mesih'in yaptıklarını anlatabilirim diye dua etmiş olabilir ama o kadar zor değildi bana göre. Çünkü kutsal ruh aldıktan sonra İsa Mesih kendisi söylediği gibi artık artık kutsal ruhun aracılığıyla İsa Mesih kendisiyle, Yuhanna kendisiyle her zaman birlikteydi. Her zaman birlikteydi. Yuhanna çok yaşlandı ama eski zamanları hatırla, hatırlamaya çalışarak ya aklıma gelmiyor diyerek değil. Her zaman onunla birlikteydi. Onun içinde yani onda kalıyordu İsa Mesih. Onda kalıyordu. Aynı kişi, aynı kişi. Ta eskiden kendisi çok gençken onu izleyerek, onun yaptıkları, İsa'nın yaptıklarını gördü. Ama şimdi o güne göre daha çok onunla samimiyim. Çünkü o bende kalıyor. elli sene, altmış, yetmiş sene yani yaklaşık atıyorum yaklaşık yetmiş senedir. yetmiş yıldır devamlı o bende kalıyor. Benimle birlikte.
O her zaman içinde. Artık ben tek başıma, tek başım, tek başımda değilim. Her zaman onun istenler, istediği işlerini yapmaya çalışıyorum. Kutsallık geldikten sonra kutsallığın aracılığıyla İsa Mesih hep bende duruyordu diyordu. Ve kalem aldı ve dua ederken uzakta olan biri, birine değil, ya Rab bana yardımcı ol değil, kutsalın aracılığıyla kendisiyle birlikte olan. Evet, ikimiz o gün oradaydı. Yani ama ikinci olarak şu var ya, ikinci olarak ya başka birine bir olay anlatırken, bir olay anlatırken nasıl oluyor? Yani kendi, kendi yani kimse göremeyen, kimse göremeyen yani aklımızda olan bir şeyi anlatamayız. Yani Yuhanna ile birlikte olan İsa Mesih kutsalın aracılığıyla onda kalan, Yuhanna'da kalan İsa'yı bir türlü anlatamaz. Sadece başkalarda görmüş olan, yani ta elli sene önce, altmış yetmiş sene önce yeryüzünde yürüdüğü o kişi İsa Mesih anlatabilir değil mi? Bunun için, bunun için, bunun için dua ediyor. Aa, o gün ikimiz oradaydı. Sen İsa beni çağırdın. Ben daha önce vaftiz Yahya'yı izliyordum. Vaftiz Yahya'yı izliyordum. Vaftiz Yahya ne diyordu? Benden sonra gelin benden üstündür. Çünkü o benden önce vardır diyordu. Ben Vaftiz Yahya'nın öğrencisiydim. Onu duyuyordum, ondan öğreniyordum ve yani düşünün, bir öğretmen var ya, o öğretmenin isteği nedir? Ya benden sonra gelen benden üstündür. Ben onun çağrılarını çözmeye bile layık değilim diyor. Ondan sonra bir gün bir gün kendisi tanıklık ettiği kişi geliyor ve vaftiz etti onu. Bu da İsa Mesih'di. Evet, biraz ortam pek iyi değil de ama dikkat edelim. Aa, pardon, konsantre olalım. Şimdi evet. Bakın şimdi şöyle düşünün tekrar. <coughs> Tekrar. Ee, E, hocası, hocası yani öğretmeni olan Yahya benden üstün olan biri gelecek falan dedi. Burada ne demek oluyor? Bence, bence o gelince artık sizler kendi öğrencilerine, öğrencisine sizler beni değil, gelecek onu izleyeceksiniz.
또 요한이 말했습니다.
Bana göre böyle.
생각에는 너희는
Ya benden üstün olan biri gelecek. O Mesih.
따라가라.
O Mesih. O gelecek.
따라가시면 그 요한은
O zaman o günden itibaren sizler beni değil, onu izleyeceksiniz.
나는 보시면은 너희는 아니라 그분을 따라가라.
O bence bu Yahya'nın isteğiydi.
따라가라고 이게 또
Ama İncil'e göre
요한은 침례
vaftiz Yahya'nın öğrencilerinden sadece iki kişi İsa'yı izlemeye başladı.
하셨습니다.
İki kişi.
요한의 제자들 중 딱 두
Geri kalanlar evet devamlı vaftiz Yahya'nın yanındaydı.
명 다른 사람들은 계속해서 계속해서 요한
Devamlı yanındaydı. Ondan sonra evet.
침례 따라왔습니다.
Şimdi Yuhanna'ya tekrar dönelim. Yuhanna daha önce Yahya'yı izliyordu.
다시 또 요한으로 돌아와서
Bu Yahya'nın gerçek öğrencisiydi. Gerçek.
이, 이 요한은 침례 요한의 제자였습니다.
Kendi hocasının hocasının isteğini çok iyi anlıyordu.
자기 스승이 원하는 것을
Yani Yahya'ya güle güle yapıyor.
그
Onu sevmediği için değil, onu çok sevdiği için.
싫어서가 아니라 사랑하기 때문에 가까이 했습니다.
Değil mi? Ya ben lise öğretmenim, benim öğrencilerim var ya. Ya bunlara elimden gelen yaparak, gayret ederek her şey, yani ben matematik öğretmenim, e, ders veriyorum.
자기 예를 들어서 선생님이라면 자기 그
Ya ben seni çok seviyorum, sen çok iyi, 정말 gerçekten iyi üniversite kazanacaksın, gideceksin, tamam mı?
나는 사랑한다. 고등학교 대학을
Evet. Bu da beni çok seviyor. Bu da beni çok seviyor.
학생이에요.
Ondan sonra evet sınava girdi.
좋아합니다. 그러면 시험에 합격했습니다.
Ondan sonra İTÜ kazandı. <laughs> İTÜ. Tamam mı? İTÜ kazandı.
이틀 합격했습니다.
Ama ya bir gün geldi.
어느 날 와서
Ya oraya vazgeçmiş ya. Neden?
안
Gelip bana diyor. Seni çok seviyorum ya. Bu lisede ben devam edeceğim. Ya daha devam edeceğim.
이 학교를 계속
Bu çok saçma değil mi?
나왔다.
Ya oraya git. Evet ben seni çok seviyorum. Sen de beni çok seviyorsun. Oraya git, tamam mı? Bu normal.
사랑하고 나도 사랑한다.
Bu doğal değil mi? Aynen bunun gibi. Yahya'nın isteği buydu.
이게 요한이죠.
Onu izle. Ama bunlar nedense hepsi Yahya'nın yanında devam ediyorlardı.
요한 원했던 것, 요한 원했던 하지만 예수님께서
Yani İsa Mesih geldi. Sadece Yahuda'nın öğrencisinden iki tane. Bu da Andreas ve Yuhanna. Yuhanna'ydı. İkisi İsa'yı izlemeye başladı.
안드레와 예수님을 따라가기 시작했습니다.
Aa, İsa'yı izle, iz, izlemeye başladıktan sonra İsa'nın yanında aa, çok güzel şeyleri öğreniyor ve zamanla İsa'nın Tanrı'nın oğlu olduğunu artık anlamaya başladı.
예수님을 따라가면서 예수님과 이 많은 예수님께서 하나님의 아들이라는 걸 알게 되었습니다.
Kutsal Ruh çünkü onu dokundu. Yuhanna'yı dokundu. Değil mi?
요한을 만듭니다.
Dokundu. Kutsal Ruh'un dokunuş olmadan, olmadan kimse bir insan Tanrı'nın oğlu diye itiraf edemez.
그런 아니면 아무도 한 사람을 하나님의 아들이라고 고백할 수 없습니다.
Hiç kimse.
아무도 수 없습니다.
Değil mi? Hiç kimse. Ya bunu için diyorum.
그렇기 때문에
Bunu için diyorum. Bugün Yuhanna, Yuhanna İsa için tanı, tanık verirken ilk cümle ve nasıl ben onu anlatabilirim, anlatayım diye düşünüp aynı zamanda kendisiyle birlikte ondan onunla konuşuyor.
오늘 예수님께서 예수님에 대해서 증거를 할 때 어떻게 내가 예수님에 대해서 설명할 수 있을까? 좋아하면서 그 하나님 하나님과 대화를 해야
Ya İsa ile beraber konuşuyor. Seni nasıl tanıtabilirim? Ya gerçekten bu çok önemli, çok önemli diye dua ederek en son kalem aldı ve yazmaya başlıyor, başlıyor ve bugün elimizde olan bu Yuhanna kitabı.
나를 어떻게 설명하고 이런 나를 적어서 글을 쓰면서 성경을 나오고
Onun yazdı. Yaşlı amcası, amca bir tane Yuhanna diyen biri yaşlı amcanın yazdığı bu, bu kitap.
또 나이 그런 할아버지가 쓴
Başlangıçta söz vardı. Bu söz tabi İsa Mesih'ten bahsediyor değil mi?
입니다. 라고
İsa Mesih'ten bahsediyor.
이 말씀
Ondan sonra o Tanrı'ydı. Tanrı ile birlikteydi. O Tanrı'ydı diyerek başlıyor.
하나님이시고 이 말씀은 하나님이십니다.
Ondan sonra bir gün onun dünyaya geldiğini anlatıyor.
오늘
İnsan olup dünyaya geldiğini anlatıyor. Söz insan olup aramızda yaşadı diyor.
하나님이신 말씀
Ve onun yüceliğini gördük diyor.
그 말씀 우리
Gördüm.
그
Gördük diyor. Onun yücelliğini gördüm. Gördük. Tanıklık veriyor. Gördük diyor.
증거하는 것입니다.
Lütuf ile neydi? Lütuf ile neyle dolu olan? Gerçek, evet. Gerçek ve lütuf ile dolu olan onun görkemini gördüm.
은혜와 은혜와 진리로
Tanrı'nın biricik oğluydu. Ondan sonra on sekizinci ayette ne diyor?
영광이었다고 합니다.
Tanrı'yı hiç hiçbir zaman hiç kimse görmedi. Babanın bağrında bulunan ve Tanrı olan biricik oğul onu tanıttı diyor.
말씀입니다.
Böyle.
이렇게 말합니다.
Evet.
Ben insan olarak, ben bir insan olarak benim önümdeki biri ben Tanrıyım dese ben kabul edemem.
나는 제 앞에 있는 사람이 제 사람이 내가 하나님이라고 하면 저는 받아들일 수 있습니까?
Kabul edemem. Hepimiz aynıyız. Hepimiz aynıyız. Bugün Müslüman arkadaşlar
무슬림 친구들은 이렇게 말해요.
bunu söylüyor. O insandır. O insan.
사람입니다.
O insan. O Tanrıysa. O Tanrıysa.
그거 하나님이잖아요.
Ya Tanrı iki tane de olur mu?
몰라.
Tek Tanrı var. Tek Tanrı diyor.
하나님이라 라고
Aynen böyle aslında iki bin önce, iki bin yıl önce aynen böyle Yahudiler de, Yahudiler de, o günkü Yahudiler de İsa'ya çok büyük tepki veriyorlardı.
그런 이러셨어요. 유대인들이 예수님께 이렇게
Evet, senin yaptığı iyi işlerinden dolayı değil, sen sürekli insan olduğun halde Tanrı olduğunu, Tanrı'nın oğlu olduğunu ileri sürüyorsun.
선한
Bunun için seni taşlamak istiyoruz diyorlardı.
때문에 우리는 죽이실 거야 라고 다 말하고 있었어요.
Burada yazıyor değil mi? Kitapta yazıyor.
책에 다 나와 있습니다.
O günkü Yahudiler kabul edemez.
그 당시 유대인들
Ben de kabul edemem. Müslüman arkadaşlar da kabul edemez. Edemez. İnsan insandır. Tanrı Tanrı'dır.
사람은 사람이고 하나님은
Tanrı insan olamaz. İnsan da Tanrı olamaz.
하나님은 사람이고 사람은 하나님이고 있는 게 맞습니다.
Değil mi? Bu doğru. Ben de biliyorum.
저도 압니다.
Ben de böyleyim.
저도
Kabul edemem ben de.
저도
Ama acaba, acaba YouTube'da ben böyle e, vaazlarımı İsa Mesih'in Kilisesi adında YouTube'da koyuyorum da e, fazla izlemiyor ama yine
그래서 이렇게 예수님께 이렇게 올리는데 별로 본다고
Müslüman kardeşlerimden biri beni izliyorsan, izliyorsanız size diyorum. İzliyorsanız, evet, Tanrı neden bizi yarattı?
무슬림 형제들을 통해서
Neden insan yarattı?
왜 사람을
Neden dünyayı yarattı?
세상을 만드셨습니까?
Hiç düşündünüz mü?
한번 한번 생각해
Hiç düşündünüz mü? Düşünmeden insanlara hemen Aa, Tanrı şöyle olduğu için böyle olduğu için cevap verebilirler.
맞잖아.
Sanki ateistler ne diyorlar?
답을 할 수 있습니다.
Bu dünya var ya, bilmiyoruz ama olduğu gibi vardı diyorlar.
Vardı diyorlar. Bilmiyorum. Vardı diyor. Ya herhangi bir şey kendi gücüyle, kendiliğinden var olamaz. Değil mi? Ya nasıl ben daha önce eskiden ben varım? Hiçbir varlık böyle olamaz. Mutlaka her şeyin başlangıcı var. Başlangıcı.
처음
Yani başlangıcı olmayan Tanrı varken Tanrı olmayan her şey için onun kendi başlangıcı oluyor.
그래서
Başlangıcı. Başlangıcı olmayan sadece Tanrımız var. Başka yok.
새로
O zaman biz hepimiz Tanrı olmadığımıza göre Tanrı bizi yarattı ve Tanrı bizi yaratırken mutlaka bir sebebi vardı, kendi amacı vardı.
이유가 있었을 겁니다.
Bu nedir? Onun amacı neydi?
가
Kolay kolay cevap bulamayız.
쉽게 이렇게
İncil'e göre, ya kutsal kitaba göre biz şöyle bakalım.
이렇게
Dünyada, yani tarihi içinde, insanlık tarihi içinde bugüne kadar çok sayıda insan dünyaya geldi.
세계가
Tanrı bizi yarattı. Hepimiz ondan yaratıldık. Dünya geldi.
있으면은
Şöyle. Onlardan, onlardan, hepimizden tek bir kişi, o yaratılmayan bir kişi vardı. Yaratılmayan bir kişi vardı.
이게
Onun için hepimiz yaratıldık. Onun dünyaya gelmesi için biz yaratıldık. Biz yaratıldık.
이 땅에 오시기
Çünkü o Tanrı'ydı. Onun dünyaya gelmesi için biz yaratıldık.
우리가 창조된 것입니다.
Bunun için
그렇기 때문에
onun hariç herkes Tanrı'nın oğlu değiliz. Hepimiz sadece insanız.
우리는 그저 사람입니다.
Ama ona gelince, İsa Mesih'e gelince biz ne diyelim?
그 우리가 뭐라고
Ben senin için yaratıldım.
나는 당신을 위해서 창조
Senin Tanrı olduğunu kabul ediyorum. Senden başka hiçbir kimse Tanrı demiyorum ben.
당신 말고 하나님이라고
Asla asla olamaz bu. O insan, o da insan, ben de insanım, sen de insansın. Olamaz. Ama İsa sana gelince senin Tanrı olduğunu, Tanrı'nın oğlu olduğunu kabul ediyorum. Yuhanna beşinci bölüm yirmi üçüncü ayette ne diyor? beşinci bölüm yirmi üçüncü ayette ne diyor?
이를 말합니다.
Evet, okuyacağım. Öyle ki herkes babayı onur, onurlandırdığı gibi oğlu onurlandırsın. Oğlu onur, onurlandırmayan onu gönderen babayı da onurlandırmaz. Ne demek? Evet. İnsanlar var ya, görünmeyen Tanrı'yı onurlandırıyorum diyebilirler. Kolay kolay. Ben Tanrı'yı onurlandırıyorum. Ya Tanrı sen harikasın, çok güzelsin. Sen gerçekten her şeyden üstünde olan, gerçekten her şeye gücü yeten Tanrısın. Seni övüyorum, seni yüceltiyorum diyebiliriz. Diyebiliriz. Ama Tanrı tarafından hiç düşündünüz mü? Şöyle bak, şöyle düşünelim. Tanrı ne diyecek? Tanrı tarafından, ben Tanrı'yım. Tanrı tarafından, ya insanlar bana diyorlar şu anda. Ya seni yüceltiyorum, seni yüceltiyorum, sen çok harikasın diyor. Harikasın diyor. Ama kendilerine göre yani kolay kolay ihmal edebilirler. Zaten bugünlerde çok e, İsa'yı ihmal ediyorlar, reddediyorlar, küçümsüyorlar da. Yani kendileri gibi olan insan olup dünyaya gelen birini görüyorlar. Ondan sonra ona bakarak ya sen hiçsin, sen ya benim gibisin, bizim gibisin, sana bir türlü övgü ve, veremeyiz falan deyince Tanrı'ya göre Tanrı, Tanrı ne diyecek? Oho, bunlar beni övmek istiyor ama bu yalan, gerçek değil diyecek. Tanrı'ya göre. Çünkü çünkü bakın bizde insanlarda bu var ya. Ya bu dedikodu diyen bir şey var ya, dedikodu. Dedikodu diyen bir şey sadece Türkiye'de olan bir özel bir şey değil. Dünyanın her yerinde dedikodu var, dedikoducular var. Anladınız mı? Her yerde. Azerbaycan'da, Kore'de var, her yerde var. Ben de ara sıra dedikoducu olabilirim, oluyorum. Hepimiz aynıyız, değil mi? Ermenistan'da oluyor, Rus, e, Ukrayna'da oluyor, her yerde var, değil mi? Yani bu dedikodu kültürü var ya, kültürü. Bu size göre nereden kaynaklanıyor?
Yani insanlar var çok korkak bana göre. Yani onun onun önünde bir şey söylemez. Yani güçlü olduğu için değil. Ya ona kötü söz söylersem o beni dövecek diye korktuğu için değil. Yani insanlar genelde ya yine tabii ki öbürü başka saygı diyen bir kavram var da. Yani aynı zamanda saygı göstermek gerekiyor. Ama yine de insanların önünde onun ya sen bir şeyi değiştirmen gerekiyor diye bir şey e, cesaretle pek söylemez insan, değil mi? Ondan sonra onun olmadığı yerde, değil mi? Onun olmadığı yerde ya o var ya, ikimiz beraber o var ya, tamam, bunu yapıyoruz değil mi?
Maalesef.
Sadece Türk değil, Koreli olsun, Amerikalı olsun. Hatta siz e, Afrikaca dinleyebilir misiniz? Afrikaca. Onlar ya bazen sadece pentiyle dolaşanlar var ya, yapanlar. Onlar da yaparak ondan sonra eve dönüp dedikodu yapıyorlar onlar da. Hepimiz aynıyız. Bence dedikodu yapmayan var mı? Evet. Aslan, taplan. Ondan dedikodu yok. Sadece direkt saldırıyor. Değil mi? Direkt saldırıyor. Ama insan biz, insanlık, insan olarak biz dedikoducu oluyoruz. Değil mi? Aynen bunun gibi biz kolay kolay görünmeyen Tanrı'ya seni övüyorum diyebiliriz. Ama İsa Mesih
Asla.
görünüyor. Şekil var. Bir gün o